Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Nasılsınız
Merhaba.
Let's
arkadaşlar?
Let's go.
go!
Nasılsınız arkadaşlar? Umarız iyisinizdir. Bizler de çok iyiyiz. Gördüğünüz gibi Emir Keyci de çok enerjik. <laughs>
Evet.
Emir Keyci çok mutlu. Çünkü çok önemli bir gelişme yaşanıyor şu an bizim hayatımızda.
Evet, çok heyecanlıyım ben.
Evet, çok heyecanlı. Ve arkadaşlar önemli gelişme ne? Evet, ne?
Biz taşınıyoruz.
Taşınıyoruz. Evet, taşınıyoruz.
Taşınıyoruz. Şimdi Malezya'dayız. Buradan gene başka ülkeye taşınacağız.
Evet.
Evet.
Japan!
Cevap. <laughs>
<laughs> Söyledi. Söyledi. Evet, biz Japonya'ya geri döneceğiz, taşınacağız.
Evet, biz Japonya'ya geri dönüyoruz arkadaşlar.
Let's go!
Vay.
Let's go.
Arkadaşlar ana konuya geçmeden önce abone olmayı, bir de yorumlar bekliyorum, bir de beğeni basmayı unutmayın, bir de özellikle paylaşmayı da unutmayın.
Evet arkadaşlar, Emir Keyci'den de öğrendiğiniz gibi biz Japonya'ya dönüyoruz.
Dönüyoruz, dönüyoruz.
Evet.
Çok aniden oldu bu açıkçası.
Aynen. Aynen. Peki bu neden oldu? Nasıl oldu? Şöyle söyleyeyim. Ee, zaten e, biliyorsunuzdur yani. E, ben Japonya'yı özlüyordum. Emir Keyci de öyle. Ama e, Masataka'nın işi sebebiyle, buradaki düzenimizi kurduğumuz sebebiyle biz daha iki üç sene daha burada kalırız diye planlıyorduk. Ta ki e, Masataka e, bir tane şirketi beğenip o şirkete C V gönderene kadar.
Evet. Ya gerçekten sen geçen Türkiye'den yeni döndü gerçekten bu Şubat'ın sonu gibi.
Evet.
Ha, Şubat'ın, Şubat'ta döndün.
Evet, Şubat'ta döndüm. Şubat'ın ilk haftası falan, evet.
Döndün ya. Ha, ondan sonra tekrar böyle normal düzeni başlayıp daha böyle Malezya'da iki ya, iki ya da üç sene falan yaşarız diye düşünüyordum.
Evet. Evet.
Düşünüyorduk yani, öyle karar verdik aslında. Ama tabii aynı zamanda ben her zaman Japonya'nın işte iş ilanları bakıyordum, check, checking yapıyordum. Yani çok umut etmiyordum açıkçası. C, okey, C V gönderdim. Ha, ama böyle aman yani do, almayacak beni falan düşünerek yani o, o kafayla C V gönderdim açıkçası.
Evet. Evet. Çünkü Japonya'nın işlerinde çok e, şanslı sayılmaz yani Masataka.
Ha. Evet.
Böyle Japonlar e, Masataka'yı pek Japon gibi görmediklerinden dolayı e, açıkçası böyle biraz şey yapıyorlardı.
Ha. Ha, ha.
Çekiniyorlardı açıkçası. Özellikle iş görüşmesi yaptıktan sonra e, çekiniyorlardı şirketler genelde.
Ha. Yani.
Ama bu şirket,
Ha, bu şirket aslında yabancı şirketi.
evet.
Yabancı şirketi olduğu için diye düşünüyorum.
Evet.
Hiç alakası yoktu. Yani daha önce başvurduğum normal Japon şirketlerin havası ve burası bambaşka.
Değil mi? Evet.
O kadar böyle ben ne bileyim yani iş görüşmesindeyken, normal Japon şirketiyle iş görüşmesindeyken ben yani hakikaten ben bunlarla aynı milleti miyim diye. Ben Japon muyum diye ben yani tuhaf hissediyordum.
Ama yani bir duvar, <laughs> şeffaf duvar görüyordum. Hiç böyle onlar beni anlamayacak gibi.
Hayır.
Yani hiç onların beklediği gibi olmadığını ben de, ben de hissediyordum. Kendimi öyle hissediyordum.
Evet.
Ama bu şirketi o kadar doğal davrandı ki yani. Hatta şöyle söyledi yani sizin gibi böyle yurt dışında yaşadığı tecrübeleri çok olan, yani İngilizce konuşabiliyorsunuz, yani bayağı diversity, yani yabancıların olduğu durumunu anlayan biri bize lazım dedi yani.
Evet.
Ben inanamadım, gerçekten inanamadım öyle bir şey <laughs> duyduğumda. Ondan sonra yani neredeyse bir haftada
Evet, bir haftada gelişti her şey arkadaşlar.
bir haftada geliş, gelişti her şey.
Yani çok hızlı gelişti. E, Masataka ile ilk görüşme yaptılar. Hemen birkaç gün içinde ikinci görüşmeyi sıkıştırdılar. Sonra üçüncü görüşme falan derken on ay falan hepsi bir haftada gelişti arkadaşlar. Çok hızlı gelişti. Biz de şaşırdık, şaşkınız ama Emir Keiji gördüğünüz gibi o çok mutlu. <laughs> Hemen taşınma olayına adapte olmuş durumda.
Ya o kadar böyle şey, Japonca'da şöyle söylüyor yani tonton byoshi diyor. Yani bir böyle ritmiyle gelişti diyor.
Evet, aynen.
Ha, böyle durumu olunca ben de tabii tam tersi şüpheleniyordum. Gerçekten bunlar arayacak mı beni yani? He, he, ta şey a, kontrat alana kadar.
Evet.
Kontrat alana kadar ben hala böyle yarı yarı yani. Gerçekten beni arayacak mı? Japonya'ya dönebiliyor mu? Bir şekilde böyle tam, tam tersi şey durumu olmayacak mı falan filan falan. Bayağı düşünüyordum. Bayağı, bayağı overthinking yani. Hakikaten ben fazla düşünüyordum.
Hı.
Ha, çünkü ailecek taşınacağız.
Evet.
Bir hata istemiyorum ben. Bir, bir böyle değişik durumu istemiyorum.
Evet, ay Allah korusun.
Ha. Tek başımaysa çok da kafama takmıyorum ama yani.
Evet.
Bayağı bu, bu bir haftada her şey belli oldu ama sonraki e, işte ne bekleme süresini bir şirkete gönderilmesi gereken form falan filan doldururken hala ben böyle düşünüyorum ya.
Hı hı hı.
Ya yazıyorum ama <laughs> bu gerçek mi diye. Ama bu bugün şimdi çekim yaptığım bugün sabah kontrat aldım.
Evet.
İmzalandım bile.
<laughs> İmza bile.
İmzalandım bile. Yani bir of of büyük nefesim ben verdim. Ama bu şartlar da iyi ya.
Evet, maşallah diyelim.
Şartlar da fena değil.
Evet.
Maşallah.
Fena değil yani.
Evet, fena değil.
Ee, Japonya'da e, hayatımızı sürdürecek, e, yani kendi yağımızda kavrulacak seviyede e, iyi diye düşünüyoruz.
Oh. Evet. Evet. Evet.
Zaten biliyorsunuzdur beni, bizi önceden beri takip edenler, ben Japonya'dayken çalışıyordum part time.
Hmm.
Büyük ihtimalle tekrar çalışacağım. Çünkü ben seviyorum arkadaşlar çalışmayı. Ee, yani sıkıcı geliyor bana evde durmak. Ekstra zaman kalacak çünkü Emir Keiji okuldayken bana.
Hmm.
Ben o zaman değerlendirmek istiyorum. Büyük ihtimal çalışacağım. Sevdiğim bir iş yaparım. Zaten bunu da sizlerle yine YouTube'da paylaşırım. Videosunu da çekerim.
O da mı çok yani çok. Japonya'ya döndükten sonra var ya o o o yani o çok çok çok.
Evet. Çok çok yani. Ee, evet. Taşınma videosu. Ondan sonra ev turu yaparız.
He.
Yerleşme.
Yerleşimi, mahalle türü, yine değişik şeyler Japonya'da.
Evet, yeni mahalle. Evet.
Bize böyle çok çok yani gerçekten çok çok paralar bilmem ne çok çok mu her şey yani.
<laughs> Evet arkadaşlar. Yani biz heyecanlıyız. Ee, umarım e, heyecanınızı bizlerle paylaşırsınız.
Ha, evet.
Ee, keyifli videolar gelecek diye düşünüyoruz.
Yani maşallah demeyi unutmayın.
Evet, maşallahlarınızı ve dualarınızı bekliyoruz arkadaşlar.
Maşallah. Mo ne?
Ee, Allah hepimizin yolunu açık etsin. İş konusunda olsun, aile konusunda olsun.
Evet. Yani
Hepimizin Allah gönlüne göre versin diyorum.
yani gerçekten yani gerçekten ben şimdi bu sabah böyle şöyle düşündüm. Ya tabii e, ben çünkü kendi kariyerimi yükseltmek için bu üç sene önce neredeyse, neredeyse üç sene önce Japonya'dan Malezya'ya geçmeye karar verdim.
Evet.
Çünkü İngilizcem, İngilizcemi gerçekten geliştirmek istedim yani.
Evet, pardon.
Ha, bir de bu yabancı şirketlerde çalışma fırsatı ya da başka bir ülkede bir yaşama potansiyel var mı yok mu falan bunlar da.
Evet.
Ama o sonucu güzel oldu. Birinci sene gerçekten çok zor geçti.
Evet.
Vallahi çok zor geçti. Bir sürü böyle başımıza gelen tatsız olaylar veya onlar vardı yani ilk, ilk sene gerçekten zoruydu.
Aynen, aynen yani.
Yani hakikaten o sene birinci senede Japonya'ya dönsek mi diye ciddi ciddi düşünecek kadar bayağı tatsız olay çıktı.
Düşünmüştük, aynen. Ki e, aynen her şeyin e, bir sebebi var diye düşünüyoruz açıkçası.
Ama yani sonunda evet
Biz burada kaldık. Bu Masataka için iyi oldu diye düşünüyorum.
evet vazgeçmedim ben vazgeçmedim.
Evet.
Sonra yani ne? Buradaki işte Malezyalı arkadaşlarım artık her zaman beni çağıracak e, arkadaşlarım var.
Evet, evet, aynen.
Zaten ben biliyorsunuz bu kılıç eğitim veriyorum. Japon kılıcı sporu. Sporu, martial arts, savunma sanatı.
İyaido. Evet.
Yani onun bir kursu var. Onlar beni çok seviyor. Her zaman böyle beni çağırmaya çağıracaklar. Bir de iletişimi zaten kopmayacak. Dolayısıyla Malezya'ya geri dönecek sebebim var.
Evet.
Ha. Yani benim için hakikaten burası üçüncü ülke yani. Ya ister Japonya, ister Türkiye, ister Malezya. Yani öyle yapabiliyorum. Öyle bir temel kurdum.
Evet.
Ha, ondan sonra işte ne?
Yani Japon, yani Japonya'da nasıl yaşanır zaten biliyoruz, deneyimledik. Malezya'da yaşamayı da deneyimledik arkadaşlar.
Ne?
Ee, yani Malezya'ya dönme durumumuz olsa bile e, ilk geldiğimiz kadar zorlamayacak bizi açıkçası.
Kolay, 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 kolay.
Özellikle beni, ben çok zorlanmıştım. Ee, Emir Keyci de öyle.
Hmm.
Ama dediğimiz gibi yani aslında alıştık. Biz bir iki sene, üç sene daha yaşarız burada diyorduk. Ama demek ki kırılma noktasıymış e, bu.
Hı hı. Dönüm noktası ne?
Evet.
He, kurumu noktası, dönüm noktası.
Ee, sanırım bu sene zaten böyle birçok kişinin hayatında böyle bir kırılma noktası yaşanıyor diye düşünüyorum. Çok insan, evet.
O, öyle mi?
Evet, yani olumlu olumsuz yani çok gördüm, arkadaş çevremde de görüyorum.
Ha.
Böyle hayatlarında büyük değişiklikler görüyorum açıkçası arkadaşlarımda, taşınma olsun, işte aile olsun, çevre olsun. Hepimiz için hayırlısı olsun. Yani bundan sonrasını hep beraber göreceğiz.
Yani ne? Yani.
Dualarınızı eksik etmeyin bizden.
Evet, tabii.
Güzel enerjilerinizi bekliyoruz. Çünkü şu an e, Japonya'da ev arama sürecindeyiz arkadaşlar.
Evet.
E,
Yani yapması gereken şeyler çok var.
evet.
Ha, dönen, dönmek için uğraşması gereken yani işlerimiz çok var.
Evet arkadaşlar.
Ha, tabii bu zor, <laughs> zor, gene zordur ama yapacağım ben.
Aynen.
Yapacağım. Ha, istediğimiz sonuca doğru.
Yani her şey ilk başta zor. Alışana kadar zorlanacağız tabii ki de, işte yeni çevre, yeni insanlar. Bir de biz yabancıyız arkadaşlar. Yani Japonya'da yabancı olarak kend-, evet yani
Yabancıyız. <laughs> Yabancıyız. <laughs> Ha.
Japonya'da yabancı olarak gerçekten kendini böyle e, yani kabul ettirmek zaman alıyor.
Ha.
Ama bunu başarabilirim diye düşünüyorum. Yani başarabiliriz diye düşünüyorum.
Ha. Ben tamam daijoubu, sorun yok. Çünkü hemen hemen biz aynı yerde oturmayı düşünüyoruz.
Evet arkadaşlar.
Ha. Evet.
Biz e, yine Japonya'da, Japonya'nın Yokohama şehrinde e, yaşamayı planlıyoruz. Şu an orada ev arıyoruz. E, zaten evi bulunca ev videosu, işte e, taşınmadan önce ev e, neydi?
Ha? Ne?
Ne ev e, ay Türkçem gitti.
Ev ne? Türkçe mi gitti?
Evet. Ev turu videosu.
Ha, ev turu.
Evet, ev turu videosu gelir arkadaşlar.
<laughs> Turu.
Hani böyle içerisi kaç odası bilmiyorum.
Turu.
Seviyorsunuz diye biliyorum ben.
Ha.
Çok seviliyor diye biliyorum bu ev turları.
Ha, ha, ha. Mahalle turu. Onu, onu bilmiyorum.
Mahalle turu da güzel olur.
Var mı sizde?
Çünkü merak ediyorlar açıkçası. Hani Japon evleri kaç metrekare, kaç oda var, nasıl bir e, ev merak ediyorlar.
Yani.
E,
Var mı sizde fikriniz yani şunu çeksenize falan? Yorumları bekliyorum gerçekten.
evet, Japonya'da bizden ne tür videolar beklersiniz?
Ha. Hı hı.
Aynen. Bunu da bekliyoruz sizden arkadaşlar.
O her şey yapar yani, her şey.
Evet.
Her şey mümkün.
Evet arkadaşlar, hayatımızdaki bu önemli gelişmeyi sizlerle paylaşmak istedik. Umarız sizler de bizim kadar heyecanlısınızdır. Heyecanımıza ortak olduğunuz için teşekkür ederiz.
Oley! Oley! Yaşasın da yani.
Evet.
Yaşasın. Hı.
Malezya'ya gelmemizin sürecini de sizlerle paylaştığımız gibi Malezya'dan çıkış sürecimizi de sizlerle paylaşıyor olacağız.
Hı hı.
Lütfen takipte kalın.
Hı.
Bizi izlemeye devam edin. Sizi seviyoruz. O zaman ne yapıyoruz?
Ev arama, taşınma, gelecek videolarda görüşmek üzere.
Ha. Görüş.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Görüşmek üzere.